Değerli deniz severler, Orhaniye'deyiz. Cennetin tam ortasında onlarca, yüzlerce tekne Alarga'da, iskelelerde. Onlardan birine değil birkaçına gideceğiz. Çünkü grup halinde İzmirli denizciler gelmişler. Burada bu bölgede yaşıyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar ve tadını, keyfini çıkartıyorlar bu coğrafyanın. Biz de onlarla tanışalım, bakalım ne yapıyorlar, denizciliğe nasıl atıldılar, neler başlarından geçiyor, nerelere gidecekler. Onların rutunda biz üzerinde olacağız. İyi seyirler efendim, Orhaniye'deyiz.
Bu tekneyi almadan önce bir tane mono teknem vardı. Jano 42 dek salon. Tekne çok güzeldi. Fakat eşim o tekneyi hiçbir zaman istemedi. Çünkü yaşam alanı aşağıda olduğu için kadıncağız bir çay yapıyor. Çayı yukarı çıkarmak zorunda kalıyor. Mutfak aşağıda. Mezara mı gireceğim ben? Bana illa katamaran al diye tutturdu. Ben de katamaran fikrine çok sıcak değildim. Çünkü biz yarışçılıktan gelen insanlarız. Bu kararı vermekte biraz zorlandım ama patron ne derse tabii ki sonuçta o oluyor. Bu tekneyi Mersin'de buldum. Bir Alman'dan satın aldım. Bayağı da iyi bir pazarlık süreci <laughs> sonunda Alman beni 2 kere 3 kere kovdu ama <laughs> sonunda adamın teknesini almayı başardık. Tekneyi bana sattı. Sattıktan sonra da hiç unutamıyorum, adam ağladı. Niye ağladın diye sordum.
Karısının zoruyla satmış. O da patron emriyle satmış tekneyi. Fakat sonra acaba ben de düşündüm o zaman, ben de satarken ağlar mıyım diye, ama insanın teknesiyle bir bağı oluyor. Herhalde muhtemelen <laughs> ben de ağlayacağım yani. Çünkü bu da bizim gibi, yani benim evladım gibi, eşim gibi, çocuklarım gibi bizim aramızda bir iletişim var. Ben bunu ne kadar çok seversem o o kadar bana bakıyor. Ne zaman üzersem, gelmezsem, küsersem o da bana mutlaka arıza çıkarıyor, beni yolda bırakıyor, motoru arızalanıyor, bir yeri kopuyor, bir yeri kırılıyor. Ama ne zaman bol bol seyir yaptık hiçbir şey olmuyor. Devam ediyoruz. Aramızda güzel bir sevgi ilişkisi var. İnşallah çocuklarımız da sever. Bu yoldan onlar da gider. Mustafa zaten yarışlara katılıyor. <laughs> O da buna karşı, bu tekneye karşı. Çünkü aklı fikri rüzgarda, hızda. Bu abi biraz ağır şey olarak sadece apaz, dar apaz, geniş apazlarda güzel gidiyor. Orsası yok bu teknelerin. Ama çok da büyük avantajları var. Her şeyin çifti var. İki şey var, motor var. İki buzdolabı var. Yani biri bozulsa biriyle gidiyorsunuz. Keyif alıyoruz. Yani 150 bin dolara bundan 150 bin euroya pardon daha büyük bir keyif alınamaz. Fakat şeyler can yakıyor işte. Daha büyüğünü alamaz mıydık? Alırdık. Fakat marina ücretleri, sigorta ücretleri, yani giderleri çok. Yani böyle bir şey var. Fakat son günlerde şimdi Orhaniye'deyiz. Çok bilinçsiz arkadaşlarımız var. İnsan üzülüyor. Dün gerçekten çok kalbim burkuldu. Sintineyi bırakmışlar. Havada durgundu. O denizin üstündeki pisliği görünce insan ya bunlar insan mı diye düşünmeye başlıyor yani. Ayıp yani, insanın oturduğu yere pislemesi gibi bir şey bu yani. İnsan evinin içine yapar mı? Yani git şunu dışarıda yap ya da aldır bir şey yap. Turmapa'da mesela şeyle anlaşmış marinayla, buraya geliyor hizmet vermiyor. İlla marinaya gel diyor. Marina artı ücret alıyor. Buraya niye gelmiyorsun diyoruz. Ya işte marinacılar istemiyor diye bir cevap geldi. Böyle garip garip şeyler var. Herkes işin ucunda bir rant hesabı var. Halbuki devlet dese ki arkadaş getir atığını al sana 3 lira. Biz seve seve gider veririz. Ama sen hem para ödüyorsun bir de ayağına hizmet gelmiyor. İşte denizler böyle böyle kirleniyor. Yani toplu yaşamayı bilmiyoruz. Denizcilikte de böyle. Normal kara hayatında da öyleyiz. Komşuluk ilişkileri zayıf çoğunun. Ama biz çok iyiyiz. Arkadaşlarımız var. Şimdi biz burada 4-5 tekneyiz. Birbirimize geliyoruz, gidiyoruz, yiyoruz, içiyoruz. Bir hanım bir yerde bir yemek yapıyor, öbürü orada müzik çalıyor. Akşamları gır gır alem, her şeyimiz 10 numara. Çok neşeli arkadaşlıklar var. Bu dostlukları karada bulamazsınız. Çünkü insan burada birbirine canını emanet ediyor. Bu dostluk daha derin oluyor. Askerlik arkadaşlığı gibi bir şey oluyor yani.
Demiri aldık. Hisarönü Körfezi'nin kuzeydoğusundaki İnbükü Koyu'na gidiyoruz. Diğer teknelerle orada buluşacağız. Onlar yakıt ikmalleri ve atık sularını vermek için erken ayrıldılar yanımızdan. Teknede iş bölümü var. Ethem Kaptan'ın oğlu dümene yardım ederken damadı bulaşıklara el atıyor. Yıkarken de el bile sallıyor. Yeşilin, mavinin tüm tonları ve Gökova Körfezi'nden taşan tatlı esintiyle yola devam ediyoruz. Ethem Kaptan bizi İnbükü'ne getirdi. Demirimizi attık. Netayız. Bu arada hemen dikkatimizi çekmeye başladı. Tekneler bir hayli fazlalaşmış. Çok yoğun bir trafik var. Daha bu güzel koyda bir iki teknenin seneler önce kaldığı koyda onlarca tekne var. Tekne olunca trafik oluyor. O trafikler de çok enteresan. Koltuk halatıyla bağlanmak isteyenler, birbirine çapariz verenler, güvenliği tehlikeye sokanlarla dolu oluyor. Tek tek bunları göstermek istemiyoruz ama denize çıkmadan önce yapılması gereken tek şey doğru bir eğitimden geçmek. Biraz sonra filonun başka bir teknesine geçeceğiz. Bakalım onlar ne yapıyor? Deniz yaşamlarını nasıl sürdürüyorlar? Bütün bunları göreceğiz. İnbükü'ndeyiz.
Üniversiteyi bitirdikten sonra iş hayatına girdik. İş hayatından sonra 2000'in başlarında 9 Eylül Üniversitesi'nin açmış olduğu amatör kaptanlık kursuyla denizciliğe başlamış oldum. Tabii denizciliği ne zaman öğrenmeye başladık? Tekne sahibi olunca. Eğer denizin üzerinde yüzen bir leğeniniz bile yoksa denizci bence olamazsınız. Leğeniniz olursa o zaman öğrenmeye başlarsınız. Benim de denizciliği öğrenmem 2007 yılında bir arkadaşımla, dostumla 285 28,5'lik bir Beneteau ile başladı hayatım. Aşağı yukarı 18 yıldır yelken sporunun ve yelkenin ve denizin içindeyim.
İşte Ufuk Kaptanımla beraber yarışlardan fırsat buldukça buralara gelip hem buraların doğasını yaşamayı istiyoruz, hem tatilimizi yapıyoruz.
Çeşme Marina'da bağlıyız. Tabii ilkbahar, sonbahar ayaklarında, kış trofelerinde yarışlara katılıyoruz. Tabii yazında bir trofelerde boşluk olduğu sürece biz de Ümit Kaptan'ın dediği gibi soluğu aşağılarda alıyoruz. Fakat tabii bu son yıllarda çok kalabalık oldu. Daha ekstrem tarihlerde gelmek istiyoruz. Şimdi yazları bildiğiniz gibi Türkiye'de her geçen gün tekne sayısı artıyor. İkinci el tekneler geliyor yurt dışından. Bununla birlikte, bu gelmeyle birlikte konaklama yerleri, kışlama yerleri, yani marinalar yeteri kadar artmıyor. Artmadığı zaman da bütün koylarda bir aşırı yoğunluk ve kirlenmeye sebep oluyor diyebiliriz. Dolayısıyla yazın bu tip yerlerde yazın aşağıya gelmek, yani Marmaris coğrafyasına gelmek oldukça sıkıntılı olmaya başladı. Çünkü bütün koylar dolu. Koylarda geceleyemiyorsunuz ve yer bulamıyorsunuz.
Makarna ile köfte.
Demirleri topladık. Akşam kalacağımız Bencik Koyu'na gideceğiz. Ufuk ve Ümit Kaptan yelken açacağız dediler. Göreceğiz bakalım. Biz de orada kaldık. Bu arada katamaranlar da yelkenlerini açmaya başladılar bile.
Şu anda Hisarönü Körfezi'nin tam ortasında seyrediyoruz. Gördüğünüz gibi her yer motor yatla, mega yatla dolu. Koylara sığanlar orada, sığmayanlar tam ortada demirde. Her yıl bu yoğunluk gözle görülür bir şekilde gittikçe artmakta. Zaman zaman helikopterler inip kalkıyor üstlerinden. Acaba burası denizlerdeki iş üssümüz mü diye düşünüyor insan. Ne dersiniz? Güneyde Hisarönü Körfezi, kuzeyde muhteşem Gökova. İnce bir kara parçasıyla ayrılmış bu güzellikler. Gökova balık aşıran koyunun üstünde Datça Marmaris Karayolu ile işte Bencik. Bu kadar yakın. Gizli cennet, tüm havalara korunaklı liman. Bilenler, tadını çıkaranlar için.
Evet, o meşhur Bencik Koyu'na geldik. Bütün tekneler bir araya geldik. Filodaki, gezideki, turdaki tekneler. Güzel bir akşam geçirdik. Yorgunlukları attık. Şimdi sabaha ulaştık. Sabah buranın meşhur yolları var. Çamların arasından Datça yoluna kadar sabah sporunu yapmakta yarar var. Çünkü bizler bu küçük teknelerin içinde çok küçük alanlarda zamanımızı, vaktimizi geçiriyoruz. Mutlaka koylarda, fırsat bulduğumuz yerlerde inip spor yapmakta, vücudumuza egzersiz yaptırtmakta fayda var. İniyoruz. Bu kadar güzel bir doğanın içindeyiz. Denizcilik çok gelişmiş. Gördüğünüz gibi tekne sayıları bir hayli artmış. Birçok tekne var. Bu tekneler denizden yararlanıyor, bu coğrafyadan yararlanıyor. Hep birlikte güzelce, dostça geçen günler oluyor. Şimdi yürüyüşe çıkıyoruz. Yürüyüş yollarındayız. Datça yoluna doğru. Kaptan bu kadar yürüyüş tamam dedi. Koya döndük. Biraz tepeden bakalım dedik. Drone'un monitöründen bakabildik anca. Sonunda tekneye döndük. Bizimkiler hala uyuyor. Aç kalmamamız lazım. Gruptaki diğer katamaranlarda kahvaltı çoktan hazır. Röportaj bahanesiyle geçelim oraya. Kısmetimizde ne varsa.
5 yaşında babamın yaptığı Caniko ismi yelkenliyle denizciliğe başladım. O gündür bugündür küçük küçük aralarla beraber hep denizdeyim. Denizde yaşamayı çok seviyorum eşimle birlikte.
Peki siz mutlu musunuz?
Evet, çok mutluyum. Denizi çok seviyorum. Eşimle beraber yolculuğumuz çok keyifli devam ediyor.
Ne kadar süre kalırsınız denizlerde?
Bir aksilik olmazsa 3 ayı buluyoruz yaz sezonunda. Onun dışında kışın da teknemizi fuar olarak kullanmaya çalışıyoruz.
Aşağı yukarı 25 yıldır denizlerdeyim.
Bu benim dördüncü teknem.
Daha önce neler vardı?
Daha önce yine Benetton 50 fit tek gövde var idi. Daha önce yine Benetton. Daha ilk teknemse bir motor yattı. 12 metre. En son katamaranda arkadaşlarımız ikna ettiler beni ve katamarana döndüm. Ama tek gövdeyi arıyorum ama.
Nedir bu? Neden?
Çünkü yelken için en güzel tekne tek gövdedir.
Tek gövdede eğimden hoşlanmıyorum. Sevmiyorum, heyecanlanıyorum birazcık. Daha çok motoryat gibi kullanmayı seviyorum tekneyi. Denizi seviyorum. Eşime yoldaşlık etmek hoşuma gidiyor. Miçoluk yapmak hoşuma gidiyor. Son zamanlarda çok kalabalıklaştı. Çok fazla tekne sahibi oldu. Daha önce daha sakindi. Örneğin bu koyda bile bu kadar kalabalığı görmemiştim şimdiye kadar.
Kurallara uyuluyor mu?
Pek değil.
Sabah yürüyüşlerinde ağaçlara bağlanmış tekneler görüyoruz. Belki alternatif yok ama bağlamayın, alargada kalın, tercih edin. Ya da zorlayın hükümeti, biraz çivi çaksın, tahta çaksın, bir şeyler yapsın, teknelere bağlansın diye düşünüyorum.
Ben arkadaşlarımın teknesini kullanıyorum.
Evet.
Harika bir yaşam. Çocukluğumdan beri denizleri çok seviyorum zaten. Tekneler de çok güzel, arkadaşlarım da harika. En iyi tekne tabii ki de arkadaşımın <laughs> teknesi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Demiri topluyoruz. Daha doğrusu demirleri topluyoruz. Tüm tekneler birlikte Kurucabük'e gidiyoruz bugün. İyi seyirler. Rüzgar yok. Sakin havada katamaranlar kol seyrinde. Hisarönü Körfezi'nin kuzey kıyılarında seyrederek yaklaşıyoruz Kurucabük koyuna. Bu arada Can Kaptan işini de idare ediyor telefonla.
Havası, suyu ve tüm imkanları ile denizcilerin gözdesi olan Kurucabük koyundayız. Hemen yanında Çiftlik Koyu. Üste Datça Marmaris karayolu geçmekte. Haftada 3 gün pazarı, marketleri, eczanesi, yürüyüş yolları ile tam bir cennet. Cennet olur da bırakılıp gidilir mi? Bu sebeple ülkemiz kıyılarında en tercih edilen korunaklı koylardan biri. Çevresindeki koylara, yerleşim yerlerine de oldukça yakın. Bu sebeple demirin alınması en zor koylardan biri diyebiliriz. Triton teknesinde yatçı toplantısı varmış. Haber aldık, doğru çıktı. Teknenin kıçı şişme bot dolu. Bakalım ne konuşuyorlar içeride acaba?
Teknelerdeki aileler zaman zaman bir araya geliyorlar ve özellikle sabah 11 ve akşam 3 saatleri aralarında birbirlerine kahveye ve çaya gidiyorlar.
Beş çayı.
Orada çok hoş sohbetler yapılıyor ve gerek denizcilikle gerek ortamla ilgili pek çok görüşmeler oluyor.
Dostluklar apartmanlarda yaşayamadığımız dostluklar türünden gelişiyor ve birbirimizi her yıl daha çok görüyoruz. Apartmanda göremediğimiz komşularımız kadar görüyoruz.
Denizciliğin belki de en güzel yanlarından biri yeni kurulan dostluklar. Bu Dostluklar denizin güzelliğine güzellik katıyor. Biz yaklaşık bir 3 yıldır denizlerdeyiz. Denizin, doğanın, rüzgarın güzelliğine bir de denizci dostlarımızın verdiği güzellik eklenince yaşam daha güzel oluyor.
Denizcilik hiç iyi yerlere gitmediğini görüyoruz ama biz amatör denizciler olarak bunu iyi yere götürmeye çalışıyoruz.
Vay.
Elimizden geldiğince, fakat büyük sıkıntılar var. İnşallah onlar da çözülecek ileriki yıllarda diye umut ediyoruz. Umudumuz kaybolmadı.
Teknede yaşam hiç de o kadar kolay değil. Yani zannediyorlar ki küçücük bir alan, temizlemesi kolay, alışverişini taşıyorsunuz.
Evet, sonuna kadar.
Teknenin her tarafını ovuyorsunuz, onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Dedim Levent gelsin de ben bunları bir anlatayım. <laughs> Ama dostluklar çok güzel, onun içinde her şeyin üstünde.
Evet. Ben de işinden dolayı tekneci olanlardanım. Hakikaten bazen şartlar hakikaten zor. Hani dışarıdan göründüğü gibi değil.
Ben en yeni başlayanlardanım herhalde, 2 yıl oldu başlayalı. Dostluklar bulduk. O muhteşem.
Evet. Evet, o muhteşem.
Doğanın içinde olmayı bulduk. Çok güzel. Yelkenle sessizlik var. Huzur var. Ben şu anda keyifli kısmındayım sanırım. <laughs> Ve tabii çok minimalist bir yaşam var aslında bana göre. Hani iş bana az geliyor henüz. <laughs> Çok az su kullanarak yaşıyoruz. Çok az enerji kullanarak yaşıyoruz. Doğaya ciddi katkımız var diye düşünüyoruz biz.
Çok az para kullanıyor musunuz?
O kısmına <laughs> hiç girmeyeyim.
Hayır.
<laughs> Tamam, çıkartırız.
Hele şimdi marinalar vesaire biraz sıkıntılı olmaya başladı. Her şey euroyla, o biraz zor.
25 yıldır denizlerdeyiz biz. Şartların bu kadar kötü olduğunu ilk defa bu sene gördüm. Marina fiyatları artık bizi çok aşıyor. Benim eşim emekli deniz subayı ve gazi kendisi. Biz çok zorlanıyoruz. Hepimize Allah yardım etsin. Marinalardan şikayetçiyiz. Çok fahiş fiyat istiyorlar.
Biz denizleri çocukluğumuzda bulduğumuz şekli ve keyfiyle götürebilmeye çalıştık ama çok da iyi zaman geçirdik. Deniz her zaman bize dost oldu. Ama acaba biz bizden sonra geleceklere ne bırakacağız? Büyük bir üzüntüyle onu görüyorum.
Denizle çok iç içe olmayan bir yaşamdan sonra denizde olmayı seçtik. Bunun için Bize göre önemli girişimlerde bulunduk, eğitim aldık, hem pratik hem teorik. Sonra rüzgarın, denizin, yaşamın tadını aldık. Gerçekten çok güzel. Ancak ben de deniz kaptanıma burada katılıyorum. Denizin ve denizlerimizin güzelliği ve sağlığının sürdürülebilirliği için maksimum çaba sarf edilmesi gerekiyor.
Tabii tekne adedi artıyor, marina adedi sabit kalınca işletmedir bunlar, fiyatları artırıyorlar. Öbür taraftan tamir bakım masrafları çok ciddi şekilde arttı. Herkes nedense bir vida sıkıyor, Euro'dan bahsediyor. Nedir bu, onu biz anlamıyoruz. Yani Euro'nun zaten artışı malum bir sene içerisinde. Bir de özel olarak fiyatlar Euro bazında artıyor. Artık emekli olan herhalde birkaç bin amatör denizci vardır. Biz bu rakamın daha da artmasını isterdik. Gönlümüzden bu geçerdi. Çünkü eğer devlet 1 milyon amatör denizci belgesi dağıtıyorsa bu kişilerin tekne sahibi olması lazım. Fakat korkarım bizler dahil pek çok tekne sahibi çok yakında teknelerini satmak zorunda kalacak. Çünkü bu fiyatları emekli maaşlarıyla karşılamak pek mümkün değil.
Hisarönü Körfezi'nin farklı koylarını farklı teknelerle, farklı denizcilerle gezdik. Tüm güzellikleri yaşarken amatör denizcinin kapısını çalmakta olan tedirgin edici gerçekleri de onların dilinden dinledik. Amatörler kısıtlı imkanlar ile denizde insanca yaşamak isteyenlerin konularına daha da ağırlık verme sözüyle hoşça kalın, denizsiz kalmayın efendim.